Türkiye'nin buram buram futbol kokan YouTube kanalına hoş geldiniz dostlarım.
Tamam ya, kafa atıyor, at o.
İlk videomdasınız. Evet dostlarım, bugün YouTube kanalımın ilk videosunda Instagram'dan bana yöneltmiş olduğunuz soruları cevaplayacağım. Lafı fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. İlk sorumuz. Sen kimsin?
Recuerda mi nombre, Leo Messi.
Ben Mehmetcan Atak, yirmi üç yaşındayım. Manisa Turgutlu'da yaşıyorum. Burada doğdum, büyüdüm. Instagram, YouTube, TikTok'ta yani sosyal mecralarda eğlenceli ve eğitici futbol içerikleri üretiyorum. Şimdilik bu kadar. Devam ediyoruz. Okumadın mı? Dostlar, ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Turizm İşletme ve Lisans mezunuyum. Yani inşallah mezunuyum. Umarım mezunuyum. Biter. Biter. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Kaç sene futbol oynadı? Futbola ilgim sizler gibi çok küçük yaşta başladı benim de. Mahalle maçları, taştan kaleler, çok fazla zaman harcıyordum ve eve girmiyordum diyebilirim yani.
Unutma beni. Ayrılık çıktı.
Yani o konuda rahattım, ilgim hiç kesilmedi. Daha sonrasında altı yedi yaşımda Turgutlu'ya geldik buraya. on on bir yaşlarımda futbol yaz okuluna kayıt oldum. on dört yaşında ilk kez bir kulübe girdim. Orada U on dört, U on beş ve U on altı sezonlarını orada geçirdim. Lise sona geldiğimde sağlık problemleri nedeniyle ara verdim. Üniversiteye gitmeden önce lise sonda birinci amatörden bir takımda oynadım burada ve daha sonrasında üniversiteye gittim. Üniversitenin ilk senesi de boş geçti. Halı sahalar vesaire. Daha sonrasında üniversitenin ikinci senesinde okul takımına başladım. Antrenmanlara çıktım. Antrenmanlar devam ediyor vesaire. Pandemi çıktı. Eve döndük. Geri gittik vesaire derken orada yani bir kulüp olarak hiç ilgilenmedim futbolla. Halı sahalarda devam ettim. Üniversitem bitip buraya geldikten sonra buradan üniversiteye gitmeden önce gittiğim takıma tekrar gittim. Süper Amatör Ligi'nde iki sene boyunca burada oynadım. Şu anda lisansım hala orada zaten. Yeni sezonda muhtemelen orada devam ederim. Sizler gibi benim de hayalim futbolcu olmaktı. Fakat odaklanma problemi, sağlık sorunları vesaire derken bunlar hep klasik hikayelerle birlikte ihtimaller hayal oldu diyebiliriz yani. Abi neden Instagram hesabı açtın, hedefin ne? Ben sosyal medyayla ilgilenmeyi hep çok istedim. Çok da seviyordum. Sosyal yanımı göstermeyi de çok seviyordum. Mizah yeteneğime güveniyordum. Sizlerle konuşmak, iletişime geçmek, tanışmak, sorularınıza cevap vermek benim için her zaman hani zevkle yaptığım, seve isteye yaptığım şeylerden biriydi. Biliyorsunuz yazdıklarınızın çoğuna da cevap vermeye çalışıyorum zaten. Instagram'dan bana istediğiniz zaman istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Bu şekilde sürekli olarak konuşuyoruz. Yine bu işi yapan insanlarla tanışmak, futbolu oynamak, göstermek benim çok sevdiğim şeyler. Bu sebeple iki bin yirmi üçün son gününde Instagram hesabımı açtım. Daha sonrasında bir Ocak'tan itibaren, iki bin yirmi dördün başından itibaren içerik üretmeye başladım. Şu anda buradayız. Gümbür gümbür devam ediyoruz. Umarım çok daha güzel, eğlenceli ve eğitici içerikler sunmaya devam edeceğim sizlere. Biraz genel sorulardan çıktık. Abi ben stoperim, bana önerim var mı demiş. Eyvah.
Şöyle anlatayım. Pozisyon alma, oyun okuma, fiziksel dayanıklılığın, liderlik vesaire bunlar zaten olması gereken özellikler. Bunların hepsinden azar azar olduğunda aslında biraz da standart bir stoper oluyorsun. Fakat bir tanesinin elit seviyeye kadar çıkmış olması seni ayrıcalıklı yapıyor. Yani diğer özelliklerin çok standartken fiziksel dayanıklılığının üst seviyede olması seni o takımda on bir oynamana sebep olabilir aslında. Tabii ki herkesin de istediği gibi o tüm özelliklerini geliştirmek, daha fazla çalışmak yapman gereken şeylerden bir tanesi. Bu sebeple çalışmaya devam. Yine Instagram üzerinden istediğiniz soruları bana sorabilirsiniz. Bu şekilde devam edelim. Futbolda hızlı karar verebilmek için ne yapmalıyım? Futbolda hızlı karar verebilmek için yine pozisyon alma yeteneğini ve oyun okuma becerini geliştirmen gerekiyor. Fakat şöyle bir şey var. Daha hızlı karar biraz yanlış olur. Çünkü çoğu zaman top ayağına geldiğinde zaten kararını vermiş olman gerekir. Çoğu pozisyonda bu böyledir bakın. Karar vermiş olarak topu ayağına alman ya da o depara kalkman gerekir çoğu zaman. Zaten elit seviyeye baktığımızda da artık ne yapacağını değil, arkadaşının ne yapacağını, yani iki üç pozisyon sonrasını hesap ederek kararlar alınıyor, paslar atılıyor, ortalar açılıyor vesaire. Bu da biraz oyunu kafada oynamak deniyor. Bunun için de oyuna odaklanman, kendini vermen, oyuna dalıp gitmemen gerekiyor. Sürekli oyunun içinde ol, sahada ol, kendine saha içinde sürekli olumlamalar yap. Bu senin çok daha faydalı kararlar almanı sağlar. Hep yedekte kalan bir oyuncuyum. Kendimi nasıl geliştirebilirim? Tabii ki bunun yolu yine hepimizin bildiği gibi çok çalışmaktan geçiyor. Fakat şöyle bir şey var. Yani ben genelde şöyle yapıyordum. Bakıyordum kendi mevkime, orta saha. Orta sahada oynayanların özelliklerine bakıyordum. Fiziksel gücü çok mu iyi? Pas yeteneğimi biraz daha geliştirirsem pas oyununda ya da belli bir skordan sonra yaslanmamız gereken ya da topa sahip olmamız gereken durumlarda bu sefer hocamın beni alma ihtimali daha yüksek olur. Bu şekilde kısa kısa zamanları aldıkça zaten oyun içine entegre oluyorsunuz bir süre sonra. Buna farklı tarz diyoruz biz. Az önce verdiğim örnek gibi, örneğin sen stopersindir ve senin mevkinde oynayan arkadaşın çok iyi bir fiziksel dayanıklılığı vardır. Çok iyi bir fiziksel gücü vardır. Yıkılmıyordur mesela. Ama senin ayaklarının iyi oluşu, uzun toplara oynayışın, rakibin kendi sahana yıktığı durumlarda sizin uzun paslara ihtiyacınızın olması hocanın seni tercih etme sebebi olabilir. Bu yüzden her zaman kendini biraz daha geliştir. Takımın ne istediğine, oyunun ne istediğine bak, hocanın ne istediğine bak. Bu şekilde kendini daha da ileri seviyeye çıkartıp on birlerde yer alabilirsin. Bir yönün üstüne git, iyi olduğun şeyin üstüne git. O seni kesinlikle bulunduğun mevkide farklı bir yapacak.
You crush my heart and say it's nothing. You broke me down, I kept on cutting. I play for you, and now I'm gushing. I play for you, but you never.
Evet, beraber video gelir mi demiş Kadir Tarakçı. Kadir'i biliyorsunuz. Kadın futbolun kadın topçularından kendisi Kadir. Instagram üzerinden sık sık konuşuyoruz. Umarım diyelim. Ben de çok isterim beraber video çekmeyi. Neden olmasın? English or.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that Did you feel the hole?
Evet dostlar, soru cevabın ve YouTube kanalımızın ilk videosunun sonuna geldik. Daha fazla sorunuz için Instagram üzerinden bana ulaşın. Sorularınızı sorduğunuzda ben en geç bir iki gün içinde sorunuzu görüp cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Böyle bir seri yapmak istiyorum. on beş günde bir, ayda bir ya da ayda iki olacak şekilde Instagram üzerinden sorduğunuz soruları toplayıp YouTube kanalıma atmak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Aşağıda lütfen yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtin. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Spinning my face, my love, it won't faze me. Spinning my face, my love, it won't change me. Spinning my face, my love, I go crazy. Spinning my face, my